Evet, bu önemli bir şey. Öfke gibi duyguları deneyimlerken dışa vurmadığın için sonrasında tep- evet, mindful tabii. Yani mindfulness'ta iyi hissetmek kavramındaki iyi hissetmenin iyi yapılması üzerinedir. Değil mi? Onun için öf, yani ya mesele öfke hissetmemek değil. Siz ama burada temel şey şu aslında. E işte hissetmeme haline geçiyoruz. Çünkü biz ne oluyor? Özellikle erkekler, yani bu ne şey seksist davranmak istemiyorum ama bu bulgular, yani bunu birçok kişi bunu gözlemleyecektir. Özellikle erkekler ya da güçlü görünmek durumunda olan yönetici kadınlarda falan daha künt bir hal olmasının sebebi şudur. Bizler bazen olumsuz şeyleri hissetmemek için bir şey yaparız. Kendimize bir hisset, uzaklaşma, duygularımızla temas etmeme hali oluştururuz ve algılar bu kadar seçici değildir. Bir süre sonra hiçbir şey hissetmez oluruz. Ve bizde yani özellikle depresyonun önemli belirleyicilerinden birisi olan hissetmeme hali çok önemli bir şeydir. Yani kötü hissetmeyi bile biz hissetmeme haline tercih ederiz. Ne hissettiğimizi fark etmek çok önemli. Gerçekten ne hissettiğimizi fark edemiyor olabiliriz. Mesela diyorsun ne hissediyorsun? Ha, bilmiyorum diyor. İyi misin? Bilmiyorum. Kötü müsün? Onu da bilmiyorum. Yani işte bu <laughs> bu alarmdır yani. Bu çok önemli belirleyici. Öfkeyi hissediyorsunuz güzel. İfade edemediğiniz için, dışa doğru patlayamadığınız için, içe doğru patlamak da e, kaygı, başka yani fiziksel semptomlar, özellikle psikosomatik, yani psikosomatik de artık somatik çok birbirinden ayırt edilmiyor. Yani özellikle somatik semptomlar, işte ne bileyim ben fibromiyalji, başka bağışıklık sisteminin düşmesi gibi, yani stres aracı değişkeniyle oluşan birçok e, yani birçok bağımlı değişken var orada hani e, ba, e, yani ne bileyim işte ben e, e, kronik rahatsızlıklar vesaire, bunların çoğuna neden olabiliyor aslında. Evet. Evet efendim. Bugün sonuna yaklaşırken e, sizlere ben hiç eksilmedi, artarak burada kaldı herkes. Buradan anladığım şey herkes dikkati ve konsantrasyonu burada dinledi diye düşünüyorum. Sürçülisan ettiysem affola. Ee, buradan alacağınız bir kelime bile çok önemli bence. Zaten öyle olur. Günlerce konuşmaları dinlersiniz. Koskocaman bir kitap okursunuz. Bir şey alır götürürsünüz. Bir take away'iniz olur. Umarım bir veya daha fazla buradan götüreceğiniz şey olmuştur. Çok teşekkürler. Tekrar Erhan Hocama vesile olduğu için sizlerle buluşmama teşekkür ediyorum. Başka bir platformda, başka şekilde buluşmak üzere diyorum.